Herkese merhaba. Bugün kahvemi aldım geldim ve bugün size çok merak ettiğiniz Melina'nın kıyafetleri nereden sorusunun cevabını vermek için geldim. Ee, öncelikle siz de YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Ben Melina'yı genelde tamam H and M'den, Zara'dan, işte Sobi'den giydiriyorum ama çok pahalı markalarda giydirmemeye çalışıyorum. Zara bile pahalı kalıyor bana açıkçası. Ee, bir de Instagram butiklerinden giydiriyorum. Neden Instagram butiklerinden giydiriyorum? Çünkü kadın ve bireysel girişimcilere destek olmaya çalışıyorum. Öncelikle bu videonun hiçbir şekilde bir reklamla alakası yoktur. Bu ürünleri kendim paralarını vererek, ücretlerini ödeyerek alıyorum. Hatta hediye için mesaj attıklarında bile lütfen benim ödememe izin verin. Ben beğenirsem zaten sizi etiketlerim. Bireysel girişimcilere zaten destek oluyorum diyorum. Şimdi favori Instagram butik ürünlerimden ilki Pixilove'dan gelsin. Bu Pixilove'ın bir elbisesi. Bunu Melina'ya bir YouTube videosunda bir de Melih Altınok'un programında giydirmiştim. Çok severek giydiriyorum. Ama çok üzülerek söylüyorum ki Pixilove'da bu elbiseden kalmamış. E, hatta biz yayınladıktan sonra hemen bitmiş. E, ama tabii ki Pixilove'a girdiğinizde e, aşağıya ben zaten hani linklerini bırakacağım Instagram butiklerinin. Girdiğinizde başka çok güzel ürünler bulabilirsiniz. O yüzden ben hani bu videoyu çekiyorum. Siyah Fare Shop var sevdiklerim arasında. Siyah Fare Shop gerçekten e, mesela bakın bu gayet tarz bir etek. Asimetrik kesimi olan. E, ben mesela kısa e, kısmını öne getireceğim muhtemelen. Bunu giydiğinde Melina muhtemelen işte çok tarz bulacaksınız yine. Siyah Fare Shop'u da tavsiye ederim. Onun haricinde Melina'nın şu boho style uzun grunge eteğini çok soruyorsunuz. Bu eteğini de arkadaşım Miss Edi'den almıştım. Ee, kendim sipariş verdim. Kumaşını seçtim, rengini seçtim. Ee, uzunluğunu, istediğim uzunluk ölçüsünü ve bel ölçüsünü verdim. Ve uzun bir etek diktirdim. Ben bunu kışın kalın çoraplarla, üstüne işte kalın kazak giydirerek ve botlar giydirerek çok rahat giydirdim. Eminim ki baharda da mesela tişörtle ve e, altına işte hani hiç çorap giydirmeden sandaletle ve işte hani böyle efil efil bir şekilde de bu eteği giydireceğim ve gayet şık duracak. Kesinlikle Miss Edi'ye de bakmanızı tavsiye ederim. Bu arkadaşım bunu hediye yolladı. Çok güzel şeyler dikiyor Evrim. Bimbambomart diye bir hesabı var Instagram'da. Takip ederseniz bakın ne kadar vintage, tarz, kısa, İspanyol paça bir e, pantolon. Bunu giydiğinde muhtemelen Melina şeker kız gibi olacak. E, ve hani eminim bayılacaksınız. E, Evrim bunları kendi el cihazlarıyla dikiyor. Onu çok seviyorum. Bunu hediye yolladı. Çok güzel tokaları da var Evrim'in. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim.
Çok sorduğunuz tulumlara da geliyorum birazdan bu arada. Hani o kırmızı beyaz pötükareli tulumuna. Ona gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum biraz. Bir de Hero Kido diye bir e, Instagram butiği var. Bunları da ben yine sipariş vererek aldım. Böyle bir etek, e, elbise. Mesela e, bunu ben şöyle kombinleyebilirim. E, normal bir tişörtle, şimdi size kombinleyeyim burada. Normal bir tişörtle günlük bir şekilde, hani tabii ki çocuk gece çıkamaz günlük derken, hani ne bileyim spor bir şekilde kombinleyebilirim böyle. Bu şekilde. Ya da biraz daha şık olmasını istersem şöyle bir şey yapabilirim. Biraz daha şık olmasını istersem üstüne şık bir bluz giydirip bu salopet tarzı e, askılı elbiseyi, eteği şıklaştırabilirim. Yani bu yapacağınız kombinle alakalı, aldığınız şeyi nasıl göstermek istediğinizle alakalı. Ben mesela böyle de giydirebilirim Melina'ya bunu. Eminim iki tarzı da giydireceğim çok yakında. Size şöyle bir sürprizim de var. Ben bunu Melina'ya hangi boy olacağını bilmediğim için hem üç dört yaş hem de dört beş yaş aldım. E, dört beş yaş oldu. Çünkü tam olmasını seviyorum üstüne. dört beş yaş oldu. üç dört yaşı da birine hediye edebilirim. Bu videonun altına hediye etmemi isteyen kişiler yorum bırakırsa. Bu arada bir yudum kahve alacağım çünkü ağzım kurudu. Sizler de kahvenizi koydunuz mu? Son olarak işte geliyorum o çok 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 sorduğunuz, bayıldığınız pötikareli ta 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 tam tuluma. Tulumları çok seviyorum. Tulumları neden sevdiğimi anlatayım öncelikle. Evet, çocuk kendi ihtiyaçlarını gidermek için veya işte karşılamak için bir tuvalete gittiğinde çok zor çıkarıyor. Biliyorum. Zorlanıyorlar. Bir süre sonra şuna alışıyorlar yalnız. Hani sırtını açıyorsunuz, o giriyor, tuvaletini yapıyor ve ondan sonra kollarını tekrar geçiriyor, geçiriyor tulumdan. Ve sonra siz arkasını tekrar çıt çıtlıyorsunuz. Ben bu tulumları şu yüzden seviyorum. Hem çok şık duruyorlar, hem tarz duruyorlar, hem de e, tek parça halinde alt üst kombin yapmak zorunda kalmadan çok şık bir şekilde çocuğu dışarı çıkarabiliyorsunuz. Bence çok güzel. E, bu da mesela yine hani kadın bir girişimci. Biz onunla Esra ile iki sene önce tanıştık. Ee, Esra bana birkaç kıyafet vermişti ve hani etiketlememi rica etmişti. Böyle tanışmıştık. Ee, etiketleyebildiğim kısmını etiketleyebilmiştim. Bazen etiketleyememiştim. Ee, belki de bozulmuştu bana, bilmiyorum ama şu anda ben ücretini verip alıyorum hala. Çünkü Esra'nın kıyafetlerini çok beğeniyorum. Ee, etiketlemedim. Son zamanlarda çok sordunuz. Şimdi ben de buradan açıklama gereği hissettim. Yani buyurun, bu Doro and Me ee, ve Esra şimdi işini büyüttü. Ee, bir atölye açtı. Yani bir kadın girişimcinin oradan hani evde evde dikmekten buralara kadar gelmesi benim için gurur verici bir şey. Çok güzel bir şey. Tebrik ediyorum Esra'yı.
Hmm, tulumlarına gerçekten siz de bayılıyorsunuz. Ben de bayılıyorum. Mesela şu da öyle. Esra'nın, e, Doro and Me'nin yani aşağıya bırakacağım. Migros'un etkinliğinde giydi Melina. Çok da şık duruyor bu. Hani kumaşı da bunun tiril tiril mesela, diğerinden farklı. Ee, diğerinin de gece de sipariş vermiş. Yeliz de almış. Ben erkeğe de çok yakıştırdım. Bence kıza da çok yakışıyor, erkeğe de çok yakışıyor. İşte Instagram butikleri, alışveriş yaptığım Instagram butikleri bunlar. Bence çocuklara çok pahalı şeyler almaya gerek yok. Ha tamam, bunlar da çok ucuz şeyler değil. Onun farkındayım. Çünkü elle dikiyorlar, el emeği, göz nuru şeyler. Ee, ama e, yine de hani bir yandan eğer böyle bir para vereceksek kadın girişimciye destek olmanın faydası var diye düşünüyorum. İkincisi de çok pahalı markalar almak gerçekten çocuğa e, artık müsriflik gibi geliyor bana. Almamaya çalışıyorum. E, almıyorum da işte. Böyle konuşamadım, bitiremedim. Hepinizi çok öpüyorum. YouTube kanalıma geldiğiniz için ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hepinize kocaman bol bol öpücükler.